Karanlık Fatma halamlardan babaannemlere geldik.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin babaanne.
Şunu götürme.
Ver. Balkona mı eve mi?
Eve eve, balkonlar kedi köpek.
Babaannem ahırdaymış.
Dur, hazırda var, boş ver. Makinem bozuldu.
Aa. Babaannemin süt makinesi bozulmuş arkadaşlar. Karanlık ama nasıl görüyorsunuz bilmiyorum. Büyük ihtimal görmüyorsunuz. Çünkü ben de hiçbir şey görmüyorum. Sesimi duyun. Şöyle geldik babaannemlere. Babaannem ahırdaymış. Babaannem ahırda. Ay ne güzel babaannemin evi. Sıcacık arkadaşlar. Sıcacık. İnanın ki ev sıcacık. Oh mis gibi. Ay canım benim yemeğini de yememiş. Mercimek çorbası, bulgur pilavı, patates oturtması, yoğurt, poğaça. Sütünü de götüreyim mutfağa. Sütünü de şöyle bırakayım. Maşallah diyeyim. Ah. Oy sıcacık vallahi ev. Geldik işte arkadaşlar Fatma halamdan. Dedik geçerken babaanneme de uğrayalım. Babaannem böyle su güğümlerini koyuyor sobanın üstüne. Hayvanlara sıcak su içiriyor, ılık su. Soğuk su vermiyor hayvanlara. Şöyle çıkayım dışarıya bakayım ne yapıyor. Gelmediler daha, ahırdalar. Ahırın içinde. Böyle babaannemin balkonu da bayağı büyük. Bayağı geniş. Dışarılar karanlık. Elif nerede? Elif! Elif ahırda. Uuu. Burada bir sokak lambası vardı. O yok. Elif girsene kızım içeriye. Eve gir annem, eve gir annem, eve. Kızım eve gir, eve. Eve git, soba yanıyor. Gel.
Yavruların tüyleri yumuşacık.
He?
Yavruların tüyleri yumuşacık.
He, sevdin mi?
Evet ama çok şey kaçıyor. İlk başta sevdi. Sonra izin vermemeye başladı.
Yavruları. Anam.
O benim
Anam çok tatlılar bunlar ya. Babaannem nerede?
Tornavida almaya gitti.
Şey, süt makinesi çalışmıyor.
Ha. Babaannem buzağların altına yaprak dökmüş. Ah bu eski insanlar var ya. Her şeyi değerlendiriyorlar. Elifciğim. Ürkütme annem.
İstemiyor.
İstemiyor. Elif ablası istemiyor. İstemiyor. Ay arkadaşlar bakın babaannemin kuzucukları. Çok tatlılar. Bu da kurbanlığımız Allah nasip ederse. Kurbanlığımız arkadaşlar görünüyor mu bilmiyorum. Niye böyle karanlık? Şu tarafa geçsem görünür mü? Maşallah. Maşallah benim koca oğluma. Görünmüyor maalesef. Bu tarafın ışığı yanmıyor. Sadece kafası görünüyor. Burada da var paşalar.
Ya.
Buzağlar öyle yalar.
Yalıyor.
Elif dur.
Al ev. Bak buradan istemiyor. Bak gel.
Babaannemin hayvanları çoğalmış. Bu iki tane tosun yoktu önceden. Sanki iki tane tosun almış. Maşallah. Ömer seni çekebilir miyim? Ömer. Ben de hayvanları çekiyordum. Hoş buldum. Başın sağ olsun. İyisin. Babaannemin möylerini çekiyor. Babaannemin hayvanları mı çoğaldı, bana mı öyle geldi? Bunlar kimin?
Çok yaşa.
Çek. Çek. Çek.
Süt makinesi bozuk. Fişinden herhalde değil mi?
Ben tutayım, sen git yürü güzel.
Yo ben tutmuyorum zaten.
Ne yapayım?
Ben onu çekiyorum.
Allah yarabbim ya Resulallah.
<laughs> Sen fişi mi tuttuğumu sandın? Yok yok, Mustafa Usta'nın marifetlerini çekiyorum ben.
He.
Şimdi ışık yandı arkadaşlar. Az önce ışık yoktu. Bu kurbanlığımız Allah izin verirse. Bu kurban. Burada da var tosuncuklar. Maşallah hepsi de birbirinden güzel vallahi. Beşik gibiler.
Şey, buzulları da çek.
Bir maşallah derler şimdi benim takipçilerim. Babaannemin yavrularına. Bu zaten nazar boncuğu gibi. Aynı nazar boncuğu. Çok güzel. O da küsmüş, arkasını dönmüş. <laughs>
Yanına yanaş bakalım sen kuşuya mı? Basar dedim.
Değil mi?
Ha.
<laughs> Vallahi yan yan bakıyor ha.
Ha.
Ne oldu kızım?
Gel gel.
İkisi de kız. Biri kara kız olsun, biri pamuk kız olsun.
He, kara kız şey Fadime'nin.
Bu mu?
He.
Ne, o Ordu'ya mı götürecek?
Ordu'ya götüreceğim.
<laughs> Sen Ordu'ya mı gideceksin kız? Kara kız. Ordulu olacak he? Allah'ım bu çok tatlı bu.
Ne yapacağını şaşıyor işte. Oğlu bekar babasın. Allah merhamet versin oğluna. Ben bir şey demiyorum.
Olur babaanne, herkesin kısmeti bir yerlerde. Allah yazdı bir yerde. Bakalım nereden?
Yavrum işimi gücümü bırakırım da evlenirim. Çek. İnek sağa baksan.
Yem mi yiyorlar? Şu da tosun değil mi babaanne?
Ha o da tosun. O da tosun da doğru yine çekilmez.
Şey burası ya, karanlık ya.
He karanlık.
<clears throat> Gündüz çekmek lazım.
He he.
Sevdirtiyor ama kaçıyor.
Babaannemin kuzularını.
Lale mi?
Lale'ydi değil mi bu?
Evet.
Lale öteki.
He, Lale şuydu. Elif sen de benim kafamı karıştırdın.
O zaman bu he Lale.
Bu Lale. Bu da Lale'nin kızı annem.
He.
Ay.
Lale kafa atıyor vallahi.
Tanıdı.
Tanımadı tanımadı. Buraya yeni geldiğinde yanımdan geçti. Lale diye seslendim, umrunda bile olmadı.
Öyle mi?
Dönüp bakmadı bile. Yasemin dedi ki, Gülizar abla dedi, bir seslen bakalım sana bakacak mı dedi.
He.
Hiç, hiç oralı bile olmadı. Kendimi yırttım Lale diye. Seni fiş yapmak için de ararlar.
Bak.
<laughs> Fişimiz bozuldu Mustafa koş. <laughs> Bir marifetini duymasın kimse.
Razı olsun.
Makineyi yaptı Mustafa arkadaşlar.
Ay.
Çok teşekkür ederim.
Çekme bak telefonu.
Allah razı olsun kociş.
Allah senden razı olsun oğlum.
Babaannemi mutlu ettin.
Ana.
Babaannemin makinesi oldu arkadaşlar.
Kapıyı aç kızım.
İtina ile süt makinesi tamir edilir. <laughs>
Çekme abla tamam mı?
Kapıyı aç da şunu götüreyim. Bu da kırılır mı ne der? Boş ver.
Babaannem abimin süt makinesini almış. Mustafa ile onu götürüyorlar. Kadının süt makinesi bozulmuş. Allah razı olsun Mustafa'dan yaptı ya. Yazık günah. Neyle sağardı? Amcamın oğlundan almış. Onunla.
Onunla sağmış. Uy, buralar hep su. Bugün hep yağdı. Ben gireyim eve. Üşüdüm. Şurada ayaklarımı ayarlayayım da. Bayağı soğuk.